Merhabalar. Güzel bir çarpanları ayırma sorusuyla karşınızdayım. Şimdi bu çarpanları ayırma sorusunda ne yapabiliriz diye önce onu düşünmeniz lazım. ABC'yi sayma sayıları vermiş. Burada dikkat edeceğiniz ABC 3 basamaklı ya da AB, AC, BC 2 basamaklı falan diye bilgi vermemiş. Dolayısıyla bu çarpanları ayırma sorusu olduğunu buradan anlayacaksınız. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane terim vermiş. 7 tane terimi gruplandırıp çarpanlara ayırmaya çalışsanız bu işin içinden çıkmak biraz zor olur. Çift sayıda terim olsa belki gruplandırmak daha kolay olacaktır. Dolayısıyla ne yaparım diye düşünmek yerine ilk başta hemen harekete geçip buradaki AB'leri alayım deseniz A çarpı B C artı 1 gelecek. Burada bir C artı 1 yakaladım. Şu ilk ikisiyle işim bitti. Bununla bununla işim bitti. Şimdi tekrardan C artı 1 yakalayacağım bir yer var mı? AC ile A'yı alırsam A parantezine aldığımda tekrardan C artı 1 gelir. BC ile B'yi alırsam B parantezinde tekrar C artı 1 gelir. Son kalan AB'miz de C. Bu toplam ne edecektir? 1000. Her birinde C artı 1 var ama burada yok. Olmasın. Biri ben buraya eklerim. Buraya da eklerim. Dolayısıyla artık C artı 1 ifadesi burada da olur. C artı 1 parantezini alırsam her birini A, B, A, B artı 1 1001 olur. Buradan C artı 1 parantezinde bunu A parantezine alırsanız B artı 1, bir B artı 1 de burada var. A artı 1, B artı 1 1001'miş. 1001 tabii ki asal bir sayı değil. 3 tane sayının çarpımı. Zaten artı eksi artı eksi diye yazdığınızda bunun 11 ile bölündüğünü görürsünüz. Daha sonra 1001'i ayırırsanız 11 çarpı 7 çarpı 13 olduğunu görürsünüz. Bunlardan hangisinin hangisi olduğu önemli değil. A artı 1 11 olsa, şöyle yukarıya yazayım daha rahat görmeniz açısından. A artı 1'imiz 11 olsa A'mız 10. B artı 1'imiz 7 olsa B'miz 6. C artı 1'imiz de 13 olsa C'miz de 12 olur. 12, 10, 6 ve 12. Burayı topladığınız zaman sorunun cevabının 28 olduğunu göreceksiniz.